Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Sımsıcak bir merhaba diyecektim. Başımı usulca dizine koyacaktım. 4 gün 4 gece susacaktım. Yağmur söyleyecekti, yağacaktı. Sameland seferden dönecekti. Duvardaki saat duracaktı. Kalbim, kalbim kendiliğinden duracaktı. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Emperyal Oteli'nde bu sonbahar, bu camların nokta nokta hüznü, bu bizim berhava olmuşluğumuz, bir nokta bir hat kalmışlığımız, bu rezil bu çarşamba günü intihar etmiş kötümser yapraklar. Öksürüklü aksırıklı bu takvim. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin, itirazım var. Sesleri liman sislerinde boğulur. Gemiler yorgun ve uykuludur. Sabahtır, saat 5.30'dur. Sen kollarımın arasındasın. Onlar gibi değilsin sen. Başkasın. Bu senin gözlerin gibisi yoktur. Adamın rüyasına rüyasına sokulur. Aklının içinde siyah bir vapur kıvranır. İnsaf nedir bilmez. Otelin penceresinde duracaktın. Şehri karanlıkta görecektin. Karanlıkta yağmuru görecektin. Saçların ıslanacak, ıslanacaktı. Kış geceleri gibi uzun uzun bir tek damla gözyaşı dökmeksizin Maria Dolores ağlayacaktı. İstanbul'u yağmur tutacaktı. Bütün bir gün iş arayacaktım. Sana bir türkü getirecektim. Kulaklarımız çınlayacaktı. Emperyal Oteli'nin resmini çektim. Akşam saçaklarından damlıyordu. Kapısında durmanı söylemiştim. Yüzün zambaklara benziyordu. Cumhuriyet bahçesinde insanlar geziyordu. Tepe başındaki küçük Yahudiler, Asmalı Mescid'deki Rum kemancı. Böyle rüzgarsız kalmışlığımız. Bu bizim iç çektiğimiz sancı el ele tutuşmuş geziyordu. Gazeteler cinayeti yazıyordu. Haliç'e bir avuç kan dökülmüştü. Emperyal Oteli'nde 3 gece kaldık. Fazlasına paramız yetmiyordu. Gözlerin gözlerimden gitmiyordu. 4. gece sokakta kaldık. Karanlık bir türlü bitmiyordu. Sirkeci Garı'nda sabahladık. Bilen bilmeyen bizi ayıpladı. Halbuki kimlere, kimlere başvurmadık. Hiçbiri yüzümüze bakmıyordu. Hiç kimse elimizden tutmuyordu. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun, kanıma girdin. Kabulümsün.